Varto ekibinde çalışıyorum. Şu an köy yollarımız kapalı. Açmaya devam ediyoruz. Yer yer 3 metre, yer yer 4 metre çalışmalarımız sürüyor. Vatandaş mağdur olmasın diye gece gündüz çalışmalarımız devam ediyor. Şu an köy yollarımızı açmakla devam ediyoruz. Az kaldı. İnşallah bugün bitireceğiz. Şimdi burası Kortegül. Kartaldere mezrası. Burada kar yağışı durdu. Yalnız fırtına sürekli sık sık burada devam ediyor. Sürekli kapatıyor. 3 metre, 4 metre yakın tipi dolduruyor. Bazen çığ tehlikesi de atlatıyoruz. Yalnız hiç durmadan tekrardan çalışmaya devam ediyoruz.